Efendim sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz psikolog Ceyda Subaşı. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Sizler nasılsınız? Hoş bulduk.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Malum psikolojimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Kaygının yanı sıra bir de şu dönemde her birimizin çok özellikle hatta takıntılı olma seviyesinde dikkat ettiği bir de hijyen var. Çünkü e, virüsten korunma yöntemlerinin en başında bu geliyor.
Evet. Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Bazen abartıyoruz da bununla ilgili de bir e, sıkıntı bizi bekliyor mu? Yani psikolojik hijyen diye bir şey e, var.
Şimdi psikolojik hijyen aslında bedensel hijyenin tamamen ayrı bir boyutunda.
Değil mi?
Yani bedensel, fiziksel hijyen, bulunduğumuz çevredeki hijyen tabii ki artık uzmanların sürekli bahsettiği temel temizlik kurallarımızın biraz daha yoğun uygulandığı bir e, modelleme şeklinde hayatımıza girdi. Artık bunun geri dönüşü yok.
Evet.
Biz birazcık değil, bence uzun bir dönem dikkat edeceğiz. Neden? Zaten olması gereken de
Olması gereken bir şeydi.
Tabii.
evet, yani aslında çok abartılı gibi görünüyor ama toplu e, yaşayan, toplu taşıma kullanan, sokağa çıkan insanların zaten uyması gereken temel kurallardı bunlar.
Evet.
Psikolojik hijyen işte bu dönemin yansımaları ve bence normal hayatımızda da dikkat etmemiz gereken bir şey. Neden derseniz biz farkın, farkına varmadan, fark etmeden başkalarının duygularını, düşüncelerini, korkularını, endişelerini, olumsuz bakış açılarını çok hızlı bir şekilde sünger gibi çekebiliyoruz. Yani özellikle bu tip dönemlerde bu bir e, toplumsal ruh hali, yani bir toplumu tek kişi olarak düşünün ya da bir aile olarak düşünün, sürekli birbirine pasladıkları korku fikirleri, korku senaryoları, her şeyin daha kötü gideceğine dair bir takım kehanetler vesaireler derken ya da e, kendi kişisel bakış açısını size öyle bir aktarıyor ki aman tanrım demeye başlıyorsunuz. Biz uzmanlar olarak bunun önüne geçmek zorundayız. Neden? E, hali hazırda tıpkı nasıl fiziksel rahatsızlığı ya da işte çeşitli tedavi görenlerin, kronik hastaların risk altında olduğunu nasıl söylüyor diğer uzmanlarımız, bizim için de e, çeşitli psikolojik bozukluklar için bu tarz dönemler risk altında.
Hı hı. Hı hı.
Hali hazırda teşhis konmuş, tedavisi devam eden ya da uykuda dediğimiz, yani tetikleyici bir travmaya açık olan bazı e, psikolojik altyapılar mevcut. Nedir bunlar? İşte kaygılı kişilik bozuklukları.
Hı hı.
Sizin bahsettiğiniz demin o temizliğe aşırı önem gösteren, e, toplumda bizim takıntılı, biraz titiz, evhamlı dediğimiz kişilik yapıları ve hatta varsa bunun ileri seviyede tabii ki bozukluk haline gelmiş olanları. Yine uyuyan depresyon dediğimiz tetiklenmeyi bekleyen ya da Mevcut zaten dönemde bir ekonomik sıkıntı da olabilir birey, aile içi bir problem yaşıyor olabilir, bir ayrılık, boşanma, ölüm, kayıp gibi bir dönemde olabilir. Şimdi zaten kendini ilerletmeye, iyileştirmeye çalışırken şu an tamamen bir kafesin içinde, büyük bir baskının altında. O yüzden ben hatta kendi çevreme de, danışanlarıma da sürekli tavsiye ettiğim, lütfen kelimelerimize dikkat edelim.
Hmm. Evet, evet.
Birilerine, evet.
İşte burada çok önemli bir mesaj var.
Evet, bilgiyi paylaşırken, mesela bunu sık sık e, tekrar ediyorum. Doğru kaynaktan bilgi alalım, doğru olduğuna emin olduğumuz en özet bilgiyi paylaşalım. Böyle bir şey olmuş.
Hı hı.
Kim açıkladı filanca, tamam. Bitti. Biz ne yapıyoruz? Şöyle olacakmış, böyle olacakmış.
İşte yorum hep hayallerimizdir.
Her bir anlatan üzerine bir şey katarak diğerini anlatıyor.
Evet, evet. Çığ etkisine getiriyor ama bunu dinleyen, belki hiç haberi olmayan, ilk kez duyan kişi ya da o gün o odada olan bir çocuğu hayal edin.
Aynen öyle. Hı hı.
Ne hissedecek? Kötü bir şeyler oluyor. O halde ne yapmalıyım? Tedbir almalıyım, tetikte olmalıyım. Her an...
E, hasta olacağım ya da öleceğim korkusuna kapıldım gibi şeyler de duymaya başlıyoruz etrafımızda.
E... Hı hı, hı hı, hı hı. Daha da maalesef yani cümleler, sesler yükselebilir. Çünkü hiç düşünmediğimiz senaryoları düşünmek zorunda kaldık.
Evet.
Hiç akla gelmeyen şeyleri düşünmek zorunda kaldık. Tabii ki bunun alt metni ölüm korkusu.
Tabii.
Ölümün öncesinde de hastalanırsam ve yardım alamazsam, sağlıklı bir şekilde tedavi edilemezsem gibi kaygılar insanları tetikliyor ama dediğim gibi bu kişiler zaten hali hazırda biraz daha kaygılı, biraz daha detaycı, biraz daha küçük şeyleri kolay büyütebilen yapıda kişiler.
Hı hı. Aynen öyle. Hmm, daha titiz kişiler.
Evet, evet.
Bu bahsettiğimiz e, küçük şeyleri büyütebilme e, algoritmasını önleyebilecek bir şey var mı?
Hı hı, hı hı.
Bir mantık var mı?
Şimdi bakış açısı ve işte bilişsel davranışçı terapiler, e, baktığınız zaman hedeflediği nokta aynı konuya bakış açınızı ve buna bağlı olarak davranışlarınızı değiştirmenizi öngörmektir. Tabii ki tavsiyeler var. Kişilerin bu süreçte yapacağı şeyler illaki var ama ondan öncesinde neyin ne kadar normal, hangi kısımdan sonra bir problem olduğunun ayırt edilmesi gerekiyor. Şimdi kaygı en başta da dediğimiz gibi eser miktarda bize faydalı bir kavram.
Hı hı.
Başarımızı, kendi yaşam alanımızı, güvenliğimizi korumamıza yardım eder. Ben bunu birazcık şeye benzetirim. Doğada işte belgesellerde denk geliriz. Bir ceylan, bir geyik gördüğünüz zaman işte aslan onu takip ederken bir ses duyar ve irkilir.
Hı hı.
Ve der ki ya kaçacağım, bir şey yapmam lazım, bir tedbir almam lazım, bir tehlike var ve göremiyorum.
Şimdi bu anlaşılabilir. Burada tedbir alır, kaçar gider. Şimdi kaygı bozukluğu hastalık düzeyinde, problem düzeyinde olduğunda kişi her gün, her dakika, her şeye karşı bir ceylan gibi ürkek bir kalbe sahiptir.
Hmm.
Her an tetiktedir,
Ya bunu doğru yerde, doğru anda yaşadığımız zaman problem yok.
problem yok. Şimdi yani şüpheli bir yerdesiniz, bir karanlıktasınız ya da trafikte bir sıkıntı yaşadınız, bir tehdit var.
Ya da ilk kez yaşadığınız bir ortamdasınız.
Evet, ilk kez bir deneyim, ilk kez ameliyat oluyorsunuz diyelim, ilk kez narkoz alacaksınız.
Evet.
Bu heyecan tabii ki normal. Yeni bir yere başladınız, hiç gitmediğiniz bir şehre gittiniz. Ufak dozlarda bunlar olabilir. Ama kastettiğimiz yani yaygın kaygı bozuklukları, anksiyete bozuklukları ve türleri baktığımız zaman sebepli sebepsiz, mantıklı mantıksız, her konuda her an tedirgin, her an ölebilecek gibi, her an ya hastalanırsam, ben değil de bir başkasına, bir sevdiğime bir şey olursa.
Hı hı.
Şimdi bu tip insanlar, evet, evet yani ya toplumdan kaçma yoluna gidiyorlar, küçük yaşamlara saklanıyorlar.
Ve aklında hep felaket senaryoları.
Ya gittiğim yerde yardım alamazsam diye düğünlere, önemli günlere, etkinliklere, sinemalara gibi şeylere katılamayıp daha izole oluyorlar, geriye çekiliyorlar. Tabii ki anlaşılmaları çok zor. Çünkü insanlar için bunlar çok basit problemler. Yani e, ne var bunda, neye korkuyorsun? En çok duydukları söz.
Hı.
Burada bu kadar halledemeyecek ne var ki? Bak ben çıkıyorum, sen de çıkabilirsin.
Peki izleyicilerimizi de düşünerek şunu soracağım. Eminim herkes, e, benim gibi benzer şeyi düşünüyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani insan bu kaygılandığında, endişelendiğinde, işte bu panik olduğu zamanlarda, heyecanlı yüksek olduğu zamanlarda bir kalbini, kalbi bir şey söylüyor.
Evet.
Bir de
Diğer taraftan bir de mantığı bir şey söylüyor. Çünkü
Evet.
aklının bir söyledikleri var.
mantık diyor ki ya bir sakin ol. Hani daha önce de sen bunları hallettin, bak benzer bir şeyler oldu bilmem ne filan.
Evet.
Ama diğer taraftan kalbi de diyor ki ya şu olursa ya bu olursa filan. Ya burada neyi dinlemeli?
Aslında bunu bu durumun haricinde de her an bir egzersiz gibi hangi tarafı dinleyeceğimizi sürekli seçeriz hayatta. Bir taraf bize akıllı, mantıklı olan formülleri verir. Diğer taraf işte özel ilişkilerimizde öyledir.
Tabii arkadaşlarımızda da öyle.
Duygusal mantıkları verir.
Biri bize kalbiyle bir şey yap der, diğeri mantıklı bir şey söyler.
Aşk hayatımızda öyledir. Hı hı. Hı hı. Biz de kendi içimizde sürekli bir korku bazlı bir heyet vardır içeride ve sürekli bu işin neden olmayacağını, nasıl yan gideceğini, kötü gideceğini, imkansızlığını anlatır. Biraz böyle bizi aşağı çeker, yapma, yapamazsın, senden olmaz. Ya da birileri iltifat ettiğinde iç sesimiz der ki canım bu da yalan söylüyor, benim nerem zayıf, çok güzel değilim ben, biliyorum falan gibi. Şimdi bunlar işte en başta söylediğim o psikolojik hijyeni kaybettiğimizde, başkalarından yıllar içerisinde satın alıp içselleştirdiğimiz o olumsuz her bir fikir, egomuzu şekillendiren, çocukluktan bugüne gelen bütün bakış açılarımız, başkalarından aldıklarımız bugün bizim filtremiz oluyor.
Hmm.
Biz o filtreye göre bir şeyi burayı seçiyoruz, ya sağdan gidiyoruz ya soldan gidiyoruz. İşte kalp mi akıl mı derken aslında formül akıllı kalp. Sizin söylediğinizin tam
Akıllı kalp.
Hmm, çok güzel.
evet.
İkisinin ortası yani.
İkisinin ortasını yakaladığımız zaman çok güzel.
Çok güzel, evet.
Çünkü bazen iç biliş dediğimiz, benim için kalbin sesi aslında hastalanacaksın diyen ses değil. Tam tersi güvendesin, gidebilirsin, korkma diyen ses. Çünkü içimiz birazcık o ceylan misali içgüdülerimizle aslında bazen bir şeyleri biliriz. Bir yola çıkacağımız varsa bazen çıkmayız. Bir insandan, bir cümlesinden iç sesimiz başka algılar da dış sesimiz başka türlü yorumlar. Zihin bazen bizi kandırır. Zihin birazcık toplumla, çevreyle şekillendiği için bazen bizi yanıltabilir. İç sesimiz, egomuz bizi indirir ya da çıkarır. Bazen çok över, iki dakika sonra da aşağı çeker. Yani hem der ki sen nelere layıksın, onlar kim, aman efendim falan diye besler alttan. Sonra da der ki senden hiçbir şey olmaz.
Keser atar.
Keser atar.
<laughs>
Şimdi hangisini dinliyoruz? Ego böyle bir şey yani. İşte akıllı kalp tam da bu dönemde aktive edeceğimiz bir kavram nedir? Tedbir alacağız. Yani umursamazlık, işte aman efendim bize bir şey olmaz, bana bir şey yapmaz falan, ben şuralıyım, buralıyım ya da çok işte güzel çorbalar içtim, çok beslendim, çok vitaminlerim yüksek değil. Ya da e, ben çıkarım yaparımları hala şu an tabii toplum olarak henüz bu duruma adapte olamadık. Çünkü bir değişim var, en büyük travma orada. Seçimlerimizi akıllı yapacağız. Nedir? Temel tedbirler. Ama kalp sesimiz bizi ne kadar abartıp abartmayacağımız, neyin doğru, neyin fazla olduğu konusunda yol gösterecek. Her seçimde öyle. Fikirleri alabiliriz ama iç sesimize soracağız. Burada güvende miyim? Bu düşündüğüm gibi korkutucu mu? İç sesim bana ne diyor? Gerçekten her şey kötü mü gidecek?
Hı hı.
Hayat gerçekten bana tuzaklar mı kuruyor? Ya da karşımdaki herkes benim düşmanım mı? Bunun gibi kaygı verici düşüncelerle de bu başa çıkmada iç sesi canlandırmak çok önemli.
Hmm. Peki kişinin kendini olumlu motive etmesi için, bu olumsuz düşüncelerden, olumsuz olasılıklardan sıyrılması için içten içe bir şikayet mekanizması da var.
Hı hı.
Bak hep yine şöyle oldu, hep işte şunun gibi oldu ya da bak yine böyle olacak gibi.
Tabii, tabii, tabii. Bana bunu yaptılar, zaten böyleydi.
Şikayet orucu dediğimiz bir yöntem var.
Hı hı.
Ee,
Evet, ben bunu çok tavsiye ediyorum danışanlarıma. İşte bir e, yine kitabım var, onda da kısa kısa bahsettim. E, şikayet orucu dediğimiz şey gerçekten bildiğimiz oruca çok yakın. Danışana diyor, bundan sonra diyorum ki şu kadar süre boyunca en ufacık iç sesinde dahil olmak üzere hiçbir şeyden şikayet etmeyeceksin.
bir süre şikayet etmiyoruz.
Ben zaten pozitif bir insanım diyor.
Hmm.
Hiç şikayet etmem, şöyleyim, böyleyim.
Diyor ama
Sonra şöyle telefon geliyor. Ceyda Hanım, ağzımdan çıkan her şey meğer şikayetmiş.
Farkında değil. Çünkü iyi bir şeyin ona geleceğine inanmıyor. O kadar iç sesiyle, belki bunların çoğu bakarız toplumda çok iyi geçinen insanlar vardır ama iç sesinde of diyor, nereden çıktı diyor, neden, ama yüzü gülüyor. İçerisi başka. Ya da ufacık şeyde bile istediği vakitte kahvesini alamayınca, e, otobüs duraktan azıcık ileride inince, kocası dediğini yapmıyor. İç ses o kadar çok şikayet ediyor ki. Şimdi bu çalışmanın amacı zaten bizim içeride konuşan o olumsuz sesimizi,
Bastırmamız.
Bastırmak.
memnuniyetsiz sesi önce fark etmemiz. Yani önce teşhisi koyalım ki sonra onu temizleyip göndereceğiz, vazgeçeceğiz ondan. Farkında değiliz. Yani biz dışarıdan olumsuz yükleme yapıyoruz, içeriden de bunu katlayarak çoğaltıyoruz.
Şunu söyleyebilirim ki son dönemdeki bu yaşam koşulları, işte, e, herkesin bir şeyler, bir şeylerin peşinde koşturmasıyla beraber içe dönüş, bencillik ve bu iç ses şikayet gerçekten inanılmaz artmış durumda.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Kimsenin diğerinin, e, yaptığı bir şeyle kendi yapacağının engelleme, engellenmesine karşı bir tahammülü kalmamış durumda.
Hı hı. Tabii. Sınırlarda problem var. Yani ben tekim ve hı hı.
Hepimiz yapsak aslında bu şikayet orucunu muhtemelen çok farklı şeyler gelecek karşımıza.
Hı hı. Şimdi içe dönüş dediğimiz zaman aslında bu yaşadıklarımız bize küçük bir takım psikolojik sinyaller de veriyor. Diyor ki evinizde kalabilirsiniz. Şimdi daha evde kalma fikrini fikir getiremi nasıl yapacağım? Neden?
Evet, hemen telaş başladı.
Neden olmasın? Neden mümkün olmasın? Yani insan kendiyle kalmaktan bu kadar hızlı korkmamalı. Çünkü daha başındayız.
Peki kendi kendini onarabilmek, kendi kendini e, tedavi edebilmek, iyileştirebilmek mümkün mü?
Hı hı. İyileştirebilmek. Olmaz mı? Yani neden mümkün değil? Burada tabii bir ayrım yapalım. Gerçek hani teşhis koymuş, teşhis almış, tedavisi devam eden psikiyatrik rahatsızlıkları bir kenara alalım. Onlar da tabii ki tıbbi ve doktor yardımı mutlaka gerekiyor. Ama onun haricinde böyle gündelik sorunlarımızı, ilişki problemlerimizi, geç kendi kendimize yaptıklarımızı, geçmişten gelen hesaplaşmalarımızı halledebiliriz.
Kendi kendimize yaptığımız şeyleri.
Yani biz içerideki sistemi aktive ettiğimizde, o iç sesimizi, kendi sesimizi duyduğumuzda, çünkü kalp sesi genelde böyle çok romantize edilir. İşte e, aman tanrım imkansız aşk, işte kalbinin peşinden gitti, bak başına neler geldi gibi. Hep bizi yanıltacak zannederler ama aslında iç ses bizim için birazcık daha ruhun da konuşması demektir. Yani biz sadece beden değiliz. İçeride bir kalbimiz var, bir zihin beyin sistemimiz var, bir ruhumuz var. Bunlar birbiriyle senkronize olduğunda biz olmamız gereken yere daha yakın oluruz hayatta.
Hı hı.
Bunun için de sadece dışarıya referans alarak değil, arada bir içeriği de referans almak lazım ama önce bir sesi dinleyelim bakalım. Gerçekte o ses ne diyor? Ondan sonra onun ihtiyaçlarını duymak.
Hı hı.
Şimdi bencillik dediniz mesela. Bencillik, bencillik değil, benci olmayı tavsiye ediyorum. Çünkü bir o kadar da biz iyi geçinmek, iyi olmak, e, toplumda bir yer sahibi olmak adına ben dediğimiz şeyi yok ediyoruz.
Hmm.
Başkaları için sürekli şekil değiştiriyoruz, sürekli evet diyoruz. Yani bu oruçların ikincisinde mutlaka hayır orucu var. Yani orucu değil, evet orucu, hayır deme çalışması var.
Ha.
Çünkü hayır diyemiyoruz. Çünkü egomuz izin vermiyor. Ya beni istemezse, ya eskisi gibi bana ihtiyacı olmazsa.
Ha. Hemen bir takım şeyler arkasından geliştirip bir şey isteniyorsa onu yapmak istiyoruz ki sonrasında bize sıkıntı olmasın.
Evet, evet. Başkasını memnun etme üzerine hayatımız.
Aslında o an onu yapmak istemiyoruz.
Ama işte o alttaki kaygı, eğer ben onun dediğini yapmazsam, onun ihtiyacını karşılamazsam ya benden uzaklaşırsa ya yalnız kalırsam.
Sonra ben mutsuz olabilirim.
Bakın küçücük kaygılar çok büyük sonuçlara doğru gidiyor ve bu sefer tükenmiş insanlar haline geliyoruz.
Mutsuz insanlar haline geliyoruz.
Şimdi bizim ülkemizde en çok duyduğumuz cümledir işte saçımı süpürge ettim, hep ben verdim, hiç kimse bana bir şey vermiyor.
Mutsuz insanlar haline geliyoruz.
Ben hep derim, alabiliyor musun? Hiç ihtiyacın olduğunu söyledin mi? Vermekle o kadar meşgulsün ki, çünkü vermek kahramanlık gibi görünse de bir parçada da seni besliyor.
Hı hı.
Ruhun tabii egonu besliyor.
Ne kadar iyi bir insanım ben, ne kadar iyi bir anneyim, ne kadar iyi bir dostum, sevgiliyim. Çok fedakarım, şahane biriyim galiba gibi alttan alta böyle küçük küçük beslemeler yapıyor. Şimdi bunları kesmek, insanlara bunu fark ettirmek çok önemli. Evet diyeceğimiz tabii ki yerler var, fedakarlık yapacağımız yerler de var. Bencil insanlar hiç kendinden feda etmeyenler, hep bana diyenler, hep beni besleyin, hep ben ön planda olayım. Ama bencillik, hak ettiğimizi hissettiğimiz yerde hayır, benim de burada alacaklarım var diyebilmek.
Hı hı. Kendini mutlu edebilmek için de.
Evet, alabilmek, almaya gönüllü olmak demek.
Korkulardan beslenen psikolojilerimizi e, nasıl düzelt, evet rahatlatabileceğimizi, düzeltebileceğimizi görmüş olduk efendim.
Bir nebze de olsa
Evet.
Ayağınıza sağlık.
sizi daha uzun süre konuk edip sizi daha çok dinlememiz lazım bu
Daha uzun süre ve daha
İnşallah,
süreçte.
detaylı bir şekilde e, konuk etmek isteriz efendim.
inşallah. Olur.
Çok teşekkür ederiz.
Zaten bütün paylaşımlarımız bu dönem, hem bu dönem hem genelde de bunlarla ilgili zaten. Ee, kendimizi nasıl daha iyi bir seviyeye getireceğimiz bence toplumca öğrenmek için bir o kadar da güzel bir fırsatımız var. Şimdi herkesin içe dönme zamanı.
Fırsatımız oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok
Ben
İyi ki
teşekkür ederiz
teşekkür
geldiniz.
efendim.
ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu sabahki konuğumuz uzman psikolog Ceyda Subaşı'ydı. Psikolojik hijyen koruma yollarını konuştuk. sekizde Sağlık devam ediyor.